Bitcoin'in Haziran ayı içerisinde yeni bir A T H yapacağını düşünüyorum. Avrupa Merkez Bankası faizleri indirdi. on iki Haziran'da da Fed faiz kararı var. Eğer faizleri indirirlerse veya hiç indirmeyip ama güzel konuşmalar yaparlarsa Bitcoin'de çok sert yükselişler görebiliriz. Bugün A B D işsizlik rakamları açıklandı ve gelen haber kripto piyasası için çok olumlu. Dolar endeksi bizlere çifte bayram yaşatabilir. Coinbase borsasından yüklü Bitcoin çıkışları oluyor. Over the counter yani tezgah üstü piyasalarda E T F firmaları yüklü Bitcoin alıyor olabilirler. Arkadaşlar bugün sizlere göstereceğim, anlatacağım çok fazla gelişme var ve hepsi birbirinden önemli. Likidasyon seviyelerine bakacağız. Bitcoin'e, Ethereum'a hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Sizlerden ricam bu video çok önemli olduğu için, hiçbir boş bilgi olmadığı için videoyu atlamayın, sonuna kadar izleyin. Çünkü hem uzun vadeli hem kısa vadeli yatırım planlarınızı şekillendirecek bir video olacak. Bulduğum bütün önemli gelişmeleri bu videoda sizlere tane tane anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce gösterdiğim emeğin karşılığı olarak videoların görüntülenmesi açısından çok önemli olduğu için beğenileri buradan en azından beş yüze kadar çıkartırsanız sevinirim. Bu videonun ana tezi Bitcoin'in bu ay içerisinde yeniden A T H yapacak olması. A T H seviyesine zaten çok az bir fiyat kaldı ama olsun, A T H seviyesinde yüksek likidasyon olduğu için fiyat oraya geçtikten sonra çok rahatlayacak arkadaşlar ve yukarı doğru yükselişini hızlandıracak. Ben de bu videoda hem aşağıda hem yukarıda Bitcoin için, Ethereum için kısa ve uzun vadeli hedefler, önemli seviyeler göstereceğim sizlere. Teknik analize geçmeden önce gerçekleşen önemli haberleri, önemli olayları temel olarak bir değerlendirelim. Arkadaşlar bugün Avrupa Merkez Bankası faizleri indirdi. Pandemiden beri gevşeyen paranın uzun zamandır piyasadan toplanması için faizler çok yüksekti. Enflasyon baskılansın, dünya ekonomisi normale dönsün diye tüm dünya ülkeleri neredeyse faiz arttırıyordu. Ama bu durumun sonuna geldik. Bugün Avrupa Merkez Bankası faiz indirdi. on iki gün sonra veya önümüzdeki ay veya ondan sonraki ay mutlaka Fed de faiz indirmelere başlayacak. Faiz indirmek demek işsizliğin azalması, paranın gevşemesi, kriptolara, hisse senetlerine, altına paranın akması demek arkadaşlar. O yüzden kripto piyasası da bu gelişmeleri dikkatle takip etmelidir. Bugün çok güzel bir haber aldık. Avrupa Merkez Bankası'ndan faizlerin düşmesi kriptolarda da bir coşkuya sebep oldu diyebilirim. Avrupa Merkez Bankası'nın yanı sıra E T F firmaları haftalardır Bitcoin almaya devam ediyorlar.
Özellikle son iki gündür bir nokta iki milyar dolardan fazla Bitcoin satın aldılar. Alımlarını giderek arttırmaya başladılar. Daha güçlü, daha agresif şekilde Bitcoin almaya başladılar. Bu alımlarla birlikte Bitcoin korku ve açgözlülük endeksi seksenin üzerine çıkarak aşırı açgözlülük seviyesine geldi. Dün Google Trendlerde Bitcoin araması yüzlere kadar ulaştı. Bitcoin çok popüler bir hale geldi ve böyle durumlarda akıllı paranın dışında salak para dediğimiz bireysel yatırımcıların çoğunluk olduğu bütün dünyanın her yerinden para Bitcoin'e ve kriptolara akmaya başlayabilir. İşte buna FOMO diyoruz arkadaşlar. Bu FOMO ile birlikte ben bu ay Bitcoin'in A T H yapacağını düşünüyorum. Zaten haftalardır E T F firmaları bir kere bile satış yapmadılar. Muhtemelen bugün de satış yapmayacaklar ve bugün de sert bir yükseliş göreceğiz. A B D işsizlik rakamlarının beklentilerin üzerinde gelmesi, bugün nasıl Avrupa Merkez Bankası faiz indirdiyse yarın da işsizlik azalması için Fed'e ve A B D hükümetine baskı yapacak diye düşünüyorum. Çünkü özellikle seçim üzerinde hiçbir başkan, hiçbir hükümet yüksek faiz, yüksek işsizlik istemez. O sebeple Fed tarafında gelecek erken bir faiz indirimi veya gelecek olan güzel söylemler kriptolara, hisse senetlerine çok iyi yarayacak diye düşünüyorum. Zaten dolar endeksi de bu söylediğim şeyleri birebir doğrular nitelikte hareket ediyor. Yukarıda gördüğümüz bu ikili tepe çok güzel çalıştı ve agresif bir şekilde dolar endeksi aşağı düşmeye başladı. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu kahverengi çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama, yani trend ortalaması. Dolar endeksinin düşüşünün devam edeceğini bizlere gösterir. Dolar endeksindeki sert düşüşte yine kriptolarda, hisse senetlerinde çok büyük yükselişleri işaret eder arkadaşlar. Temel analizlerimiz bu kadardı. Bu gelişmeler Bitcoin başta olmak üzere kriptoların Haziran ayı içerisinde neden sert yükseleceğini bizlere açıklıyor. Şimdi gelelim kısa vadeli analizlere. Yükselirsek nereye kadar gideceğiz? Düşersek nerelere kadar düşeceğiz, buna bakmaya. Bugün E T F firmaları büyük ihtimalle yine bir alım yapacak. Çünkü Coinbase borsasından E T F firmaları alım yapmadan birkaç saat önce yüklü Bitcoin çıkışları oluyor. Bugün yine aynı şekilde yüklü Bitcoin çıkışları oldu arkadaşlar ve A B D piyasaları açıldı. Her zaman yaşadığımız şeyin olmaması için hiçbir sebep yok. Yine aynısı olursa E T F firmaları alım yapacak, Bitcoin yükselecek demektir. Zaten son dört saatte kriptolarda gerçekleşen net hacim akışına baktığım zaman Bitcoin'e dışarıdan giren paranın çok iyi olduğunu görüyorum. Bitcoin dışında Ordi, Jasmy, B N B, R N D R, Ton ve D O T coinlerine para girişleri ön planda. Yükselişlerde bu altcoin'ler diğer altcoin'lere göre daha fazla yükselebilir. Bunları da radarınıza alın. Ben bu işlemlerin hepsini ücretsiz bir şekilde Telegram ve Twitter kanallarımdan sizlere paylaşıyorum. Böyle önemli bilgilere, önemli haberlere anında erişebilmek için mutlaka Telegram kanalımı ve Twitter hesabımı takip edin. Ayrıca benim bir tane trade takımım var. Bu trade takımımda kırk altı kişiyiz.
Kimseyi parayla bile almıyorum. İsterseniz buraya da ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Trade takıma katılmak için hemen videonun altına gelin. Burada gördüğünüz MEXC kayıt linkine tıklayın, kayıt olun, bana mesaj atın, ardından hemen sizleri kanalıma alırım. Hatta yeni gelen kişilere de MEXC borsası yirmi dolar hediye ediyor. Uzun vadeli grafiklerden kısa vadeli grafiklere doğru Bitcoin'in detaylı teknik analizini yapacağız. Günlük grafikte yüzde yetmiş çalışma oranına sahip, muhtemelen çalışacak olan Tobo formasyonu var. Bakın sol omuz, baş, sağ omuz. Eğer bu formasyon çalışırsa ki muhtemelen çalışacak, hedefimiz tam olarak günlük grafikte doksan bin dolar arkadaşlar. Buradaki gri bölge yukarı kırılır kırılmaz yeni hedefimiz onaylanacak ve Bitcoin'in doksan bin dolara kadar çıkmasını bekleyeceğiz. Eğer gri bölgeden bir red yersek fiyat yukarı doğru kıramaz, bir düzeltme hareketi başlatırsa bu sefer sağ omuzun alt bandı burada gördüğünüz altmış altı bin iki yüz dolar, altmış yedi bin dolar önemli desteğimiz olacak günlük grafik için. Günlük grafikte ortalamalar bazında sekiz günlük hareketli ortalama on üç günlük hareketli ortalama yukarı doğru kesti. Bu günlük grafikte kısa vadeli bir boğa sinyalidir. Yükselişin devamına işaret eder. on iki saatlik grafikte Bitcoin yükselen trendi çok güzel çalışıyor. Yine bu yükselen trende sadık olacağını düşünüyorum. Düşüşlerde bu trend çok önemli bir destek olacak. Yukarı doğru hareketlerde de daha önce asıl düşüşlerin başladığı iki kere birbirinin altında tepe yaptığımız bu seviyeler çok önemli. Bunlardan birisi yetmiş üç bin dokuz yüz dolar, diğeri de yetmiş iki bin sekiz yüz elli dolar. Yükselişlerde buralar daha önce aşağı doğru trendi başlatan bölgeler olmuş. O sebeple şimdi de yukarı doğru hareketlerde önemli direnç olarak çalışacağını düşünüyorum. Fakat fiyat genel olarak buradaki yükselen trendin üzerinde olduğu için yukarı çarpıp tekrar aşağı düşse bile buradaki yükselen trend muhtemelen fiyatı karşılayacak arkadaşlar. Çünkü videonun başında da anlattığım gibi bütün bu gelişmeler çok olumlu. Bitcoin, Ethereum başta olmak üzere kriptoların yukarı gideceğini bizlere gösteriyor. dört saatlik grafikte aşağıda altmış yedi bin yüz doların, yukarıda da yetmiş bir bin dört yüz doların olduğu önemli bir kanal içerisindeyiz. Fiyat bu kanal içerisinde akümüle olmaya devam ediyor. Bir aşağı bir yukarı çarparak gidiyor. Eğer üst bandı geçemez aşağı doğru bir düzeltme hareketi başlatırsak dört saatlik grafikte aşağıdaki desteklerimiz yetmiş bin dört yüz doksan, altmış dokuz bin beş yüz elli beş ve daha aşağıda altmış yedi bin yüz dolar olacak. Ama olur da bu gri bölgeye geçebilirsek bu kanalı yukarı doğru taşıyacağız ve yukarıdaki kanalımızın üst bandı hedefimiz yetmiş altı bin beş yüz dolar olacak. Gelelim otuz dakikalık grafiğe. otuz dakikalık grafikte yine Bitcoin'de yükselen bir trend var. Bu trendin devam edeceğini düşünüyorum. Zaten bakın son otuz dakikada da burada çok güzel çalıştı. Eğer otuz dakikalık grafikte yükselen trend aşağı doğru kırılırsa bakın burada likidasyon operasyonu olarak çalışmış ve burada da bir V oluşan bölge var.
Burası bizlere tam olarak yetmiş bin dört yüz doları gösteriyor. Buranın önemli bir destek olacağını düşünüyorum otuz dakikalık grafikte. Ama fiyat buraya gelmeden önce yükselen trend üzerinde olduğu için yukarıda hedeflerimiz yetmiş bir bin iki yüz yetmiş, daha sonra da yetmiş bir bin sekiz yüz dolar olacak. Buraları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim Ethereum'a. Ethereum'da yukarıda dört bin doların, aşağıda ise iki bin sekiz yüz elli doların olduğu çok önemli iki seviye var. Fiyat bu iki seviyeye çok sadık bir şekilde ilerliyor. Uzun vadeli grafik olduğu için bir tarafa net bir kırılım gelirse fiyat hareketi çok hızlanacak. Şu anki piyasa durumuna baktığımız zaman yukarıda dört bin doların çok daha yakın hedef olduğunu, buraların kırılma ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Ethereum E T F haberlerinden sonra ve videonun başında saydığım bütün önemli sebeplerden dolayı yukarı kırma ihtimali daha yüksek. O yüzden dört saatlik grafikte de Ethereum'un yukarı gideceğini düşünüyorum. Zaten Ethereum'da burada gördüğünüz yükselen trende sadık bir şekilde ilerliyor. Hatta buradaki en önemli direnci üç bin sekiz yüz otuz üç bin sekiz yüz kırk doları da yukarı doğru kırmış durumda. Fiyat en önemli direncini buradaki boğa mumuyla yukarı doğru kırdı. üç bin sekiz yüz doksanlara kadar sert bir yükseliş gerçekleştirdi. Ardından tekrardan düştü ve gri bölgeye bir retest yaptı. Gri bölgenin buradaki mumda gördüğünüz gibi destek olarak çalışması fiyatın yukarı doğru gideceğini bizlere onayladı. O sebeple fiyat şu anda üç bin sekiz yüz elli dolar bölgesinde. Yukarıdaki ilk hedefi üç bin sekiz yüz seksen dolar. üç bin sekiz yüz seksen üzerinde de kalıcı olabilirsek üç bin dokuz yüz elli dolar Ethereum için en yakın direncimiz olacak arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.